Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Sana göre biri var seminerlerimize gösterdiğiniz yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Eğer sen de bir ilişki istiyorsan veya hayat arkadaşını arıyorsan 14 Eylül 2 Kasım arası muhakkak bana katıl. İletişim numaram 0545 442 44 44. Bana hemen mesaj çekiyorsun çünkü sana göre biri var. Oğuzhan'cığım 2020 Eylül Akrep Burcu.
Akrep Burcu için iyi bir dönem. Yani iki yöneticisi var biliyorsun Akrep Burcu'nun. Bunlardan biri Mars, diğeri Plüto. Şimdi tabii ki Mars'ın retro yapması Akrep'in aslında ikinci yöneticisi. Akrebi biraz etkileyecek ama Plüto'nun da Mars'a kare olması aslında etrafındaki insanlarda karmaşa ve çatışma var demek. Yani Akrebin bireysel sorunları yok. Akrebin etrafında sorunlar var.
Ha, okey.
Yani akrebin arkadaşlarında çatışmalar var. Akrebin arkadaşlarının aşk ilişkilerinde sorunlar var. Akrep burcunun çocuklarıyla değil, çocuklarının arkadaşlarıyla ilgili sorunlar var. Çevrede bu tip konuları yaşayacak ama bunlar tabii ki sade suyu akreplerde. Yani tam akrebi akrep olacak, ay burcu akrep olacak. Ama yükseleninde işte bir terazi varsa, bir yengeç varsa, bir oğlak varsa başka yerlerden de çeşitli sorunlarla karşılaşabilir. Sosyal bir aya girecek. Sosyal bir aya girecek akrep burçları 2 Eylül'den itibaren olan yeni ayla beraber, dolunayla beraber o sosyalleşme, eğitim görme, eğitim verme, medya, radyo, televizyon, gazeteler, radyo, televizyon, halkla ilişkiler bunların çok artacağı bir döneme giriyor. 2 Eylül'den itibaren bu konularla ilgili pek çok şey gündeme gelecek. 18 Eylül'den itibaren de daha yapıcı ve daha hareketli bir şekilde ortaya çıkacak. Nedir? İşte bir kısım akrepler radyoya çıkabilir, televizyona çıkabilir, eğitim görebilir, seyahat edebilir, önemli anlaşmalara imza atabilir. Bir kısım akrepler eğitim verebilir. Verdikleri eğitimde ummadıkları başarılı sonuçlar alabilir. Çünkü Mars'ın oradaki retro Plüto ile karesi aslında Mars-Plüto karesi zordur. Biraz serttir, biraz keskin bir açıdır ama akrep zaten plütoniktir.
Evet.
Akrep Plüton'un kızıdır, oğlanıdır. Akrebin altında Mars da vardır. Onun için Mars-Plüto kareleri akrepleri çok da böyle yıkıcı etkilemez. Ama çevrelerindeki kişilerde hastalıklar olur, problemler olur. Ölümler dahi olabilir. Yapabilecek bir şey yok. Mars-Plüto karesi bu. Ama genel olarak engelleri aştı, daha hızlı hareket edebileceği, daha keyifli hareket edebileceği ve 18 Eylül'den sonra daha yoğun para akışı sağlayabileceği bir döneme giriyor. Bu çok önemli. Sevgiler.